Öncelikle hepinizi Türkiye Franchising Derneği UFRAD adına saygıyla selamlıyorum. Hepinize bu konferansa katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii altıncısını düzenliyoruz. İran Franchise Konferansı. Daha önceki konferanslara da bizzat geldim, katıldım. Şu anda da İran'dayım, Tahran'dayım. İran Franchise Derneği'nin başkanı değerli kardeşimiz Ali Bey'in ofisinden sizlere sesleniyorum. Bu konferansın hem İran'ımıza hem franchise sektörüne, yatırımcılara hayırlı olmasını diliyorum. 21. yüzyılda eğer bir yere varmak istiyorsanız muhakkak ki marka olmak zorundasınız. Marka değilsiniz, markalaşmamışsanız hangi işi yapıyorsanız yapınız o işin sadece hamallığını yapıyorsunuz demektir. Ve yaptığınız her işin ihracatını yapmak, markalarınızı yurt dışına açmak zorundasınız. Marka kolay yetişmiyor, kolay oluşmuyor. Zaman zaman hem İran'daki arkadaşlarımızla da bir araya geldiğim zaman söylediğim gibi marka, markayı oluşturanın namusudur, onurudur, gururudur. Bir bebeği büyütür gibi markayı büyütmek lazım. Bir bebeğe gösterdiğiniz ihtimamı, özeni göstermeniz gerekir markayı büyütmek için. Markayı kullanırken de bu hassasiyetlere dikkat etmek lazım. Her önünüze gelene markanızı veremezsiniz. Markayı alacak olan insanın ekonomik durumu, kamuoyundaki tanınırlığı ve itibarı, o işle ilgili olması, sürdürülebilirliği markayı alacak olan kişide aramanız gereken en önemli özelliklerin başında geliyor. İran çok yeni bir pazar. Franchise sektörüne çok yeni giriyor. Bakınız bugün Türkiye'de İran Arman hanımefendi zaten bundan bahsedecektir. Yaklaşık 60 milyar doların üzerinde yıllık franchise sektörünün bir ticaret hacmi vardır. Milyonlarca insan franchise sektöründe istihdam ediliyorlar. Binlerce, yüz binlerce mağaza açılarak hem kaliteye hem ürünlere, kaliteli ürüne erişebilirliği sağlanıyor. Onun için de İran'daki bu konferansı ben çok önemsiyorum. Muhakkak ki inanıyorum bu konferans sonunda İran franchise sektöründeki veya sektöre girmek isteyen arkadaşlarımız çok istifade edecekler. Bu düşüncelerle ben konferansa katılan bütün değerli katılımcı arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Başta Ali Bey kardeşimiz olmak üzere İran franchise sektörünün ve derneğinin başkanı, İran Franchise Derneği'nin yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu konferansın hayırlara vesile olmasını, toplumun ekonomik refahına vesile olmasını diliyor. Hepinizi tekrar Türkiye Franchise Derneği Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a ısmarladık diyorum efendim.
بله، پروفسور مصطفی آیدین را تشریف بفرمایید. ایشون رئیس محترم هیئت مدیره انجمن فرانچایز ترکیه بودن و تا همین دیشب هم در ایران بودن. چند روزی آقای مولایی در ایران میزبانشون بودیم. سفر ناگهانی.